Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu devam eden davasında kripto borsası Coinbase'in temyiz başvurusunu incelemek için ek 28 gün talep etti. Ancak kurum yeni kripto biriminin 20 aydır süren hukuki mücadeleyi sona erdirebileceğini belirtiyor. Walmart'ın çeyreklik raporu, enflasyon ve tarifelerle karşı karşıya olan ABD tüketicileri hakkında yatırımcılara yeni bilgiler sunacak. S&P 500 geçen hafta %1 yükseldi. Altın fiyatları kar realizasyonu nedeniyle Cuma günü %1'den fazla düştü. Ancak Trump'ın karşılıklı tarifeler hamlesinin tetiklediği küresel ticaret savaşı endişeleriyle üst üste 7. haftalık kazancına yöneldi. Yakın zamanda açıklanacak önemli raporlar beklentileri karşılayacak mı yoksa sürpriz mi yapacak? Piyasalar bu sorunun cevabını merakla bekliyor. Birden fazla önemli verinin aynı gün içinde açıklanması dalgalanmaları katlayabilir. Gün içindeki diğer açıklamaları da göz önünde bulundurun.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.